Kanka ambulans bekliyor, ambulans. Bin bin. Bin, ambulans bekliyor, ambulans, devam et. Haydi. Ne yapıyorsun? Ters yön bu ya. Allah Allah ya, bu kadar da görmezden gelmeyin ya. Bu kadar hayvan olmayın ya. Vuruyordum sana, biliyorsun değil mi? Abi kusuru mu var? Kafa kafaya giriyoruz. Öyle bir sürüş mü var? Bak çok samimi söylüyorum. Bak kardeşimsin. Yanlış anlama. Ensesine vurun, o kontağı alın. Oo! Ay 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 ay, aklım gitti oğlum. Ananı avradını. Uuu! Oha, sabah sabah ya. Of. Eyvallah. Oğlum ne oluyor lan? Kanka ambulans bekliyor, ambulans. Bin bin. Bin, ambulans bekliyor, ambulans, devam et. Haydi. Haydi sen de küfür etme, dur. Dur beni ezme, dur da ana. Manyak. Sen çıldırmışsın.
Ünlü değil misin abi?
Kim ünlü lan?
Sen abi.
Yalan oğlum, öyle bir şey yok.
Çekmiyor mu abi?
Ne videosu oğlum?
Abi video çekiyorsun.
Ne videosu?
Abi paylaşmıyor mu?
Ne paylaşımı?
Abi çekmiyor mu?
Ne çekmesi?
Motor videosu abi.
Ne motor videosu oğlum?
Abi dalga mı geçiyor?
Ne dalgası?
Abi ciddiyim.
Abi ne ciddiyeti?
Abi dalga mı geçiyor?
Abi ne dalgası? Sorduk bunu zaten.
Ya abi, abi şaka yapıyorum değil mi?
Lan ne şakası oğlum? <laughs> Gel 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 gel. Gel çekiyorum çekiyorum. He benim ben. <laughs> Hadi çakın, gidiyorum ben. Hadi. Hadi yakışıklarım benim. Tam giderken vereceğim. Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ters yön bu ya. Allah Allah ya, bu kadar da görmezden gelmeyin ya. Bu kadar hayvan olmayın ya. Toplam dolanacağı yol. Bak oradan değil. Buradan girdiği zaman ortalama bir buçuk dakika falan sürüyor. Bir buçuk dakika. Yani ters yönden gitmek yerine gelse bu yolu kullansa gideceği noktaya bir buçuk dakika içinde gidebiliyor. Bak bir buçuk dakika. Bir buçuk dakika için katil olmanın bir anlamı yok. Oğlum ya. Vuruyordum biliyorsun değil mi? Vuruyordum sana biliyorsun değil mi?
Gördüm abi, kusura bakma.
Abi kusuru mu var? Kafa kafaya giriyoruz. Öyle bir sürüş mü var?
Gibi gördüm. Uzaktan geliyor zannettim. Kusura bakma.
Ya yapma gözünü seveyim ya. Patlayacağız kafa kafaya ya. Ya. Kusura bakma diyor ya. Çıldıracağım. Lan neyin kusuru oğlum? Kafa kafaya giriyoruz ya. Eşek herif ya, son anda fark ettim. Son anda. Kamera açısı geniş açıda şu an. Siz demek istediğimi belki anlamayacaksınız ama kafa kafaya giriyordum, çevirdim gidonu son anda ya. Ay, ağızda sigara, kafada kask yok, bir şey yok. Çıkmış Allah'a emanet ters yönden geliyor. Eşek herif ya. Aklım gitti ya.
Ben onu gördüm sandım.
Ben görmedim. Aklım gitti. Vuruyordum kafadan ya.
Karşıda ışık duruyor ya, belki ondan.
Ha işte o ışıklar da gözüm aldı. Arabaların farları.
Ne dedi çocuk?
Kusura bakma abi falan dedi yani. Neyin kusuru abi? Ben giriyorum kafadan sana. Kusur mu var yani burada? Hani şöyle. Kusuru mu kaldı yani bu işin? Çıkacaksın mı?
Yok, geçelim geçelim.
Gel gel, sıkıntı yok, gel. Rahat çık.
Yok, rahat çıkarım ya.
Şu üstündekiyle alakalı küçük bir bilgi vereyim mi sana?
Söyle abi.
Şimdi bu üstündeki malzeme Allah göstermesin yere düşüp sürüklendiğin zaman eriyip cildinle o asfaltın yanmasını, rendelemesini biliyorsun.
Aha, evet.
O ikisinin karıştığını düşün. Yani bu aslında şu an riskli bir şey üstünde, haberin olsun.
Ya şeyde yani çok aşırı böyle sürtünmede dediğin gibi olabilir ama şey bu. E, bunun içindeki malzeme içindeki malzeme de farklı. Korotex malzemesi olduğundan dolayı biraz daha
Ha, eminsen üründen eyvallah, çünkü örnekleri var bunun. Yani eridiği zaman cildinle bütünleşiyor artık, cildinle beraber eriyor, yapış, garip bir şey oluyor yani.
doğru doğru. Yani şey e, yüksek hızla sürt, yüksek sürtünmede dediğin olur.
Hı hı ya altmış yetmiş yüksek bir hız bu arada, haberin olsun. Tekerine taş değmesin.
Tamam, senin araba neydi? Dur bir dakika. Bir dakika.
Oğlum abi nasılsın abi?
Eyvallah yavrum, sen nasılsın?
Ya vallahi şükür iyisin inşallah.
İyiyim. Niye sen ehliyetsiz motor sürüyorsun?
Ya abi ne yapayım ya?
Ha?
Eyvallah abi iyisin inşallah abi.
Ha?
İyisin abi inşallah.
Ben iyiyim yavrum. Sen aslında iyi olman için ehliyetsiz kullanmaman lazım.
Abi ben her zaman iyiyim ya.
Allah iyilik versin.
Abi ben paylaşım şeyi gördüm ya. On, on.
Neyi? Aha, birileri daha geldi.
Merhaba abicim.
Merhaba abicim, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah, tutamadım.
Hemen iki kişilik motovlog gördüm. Oradan koşarak geldim.
<laughs> Eyvallah canım benim.
İyi abim, iyi akşamlar.
Canım benim, kendine iyi bak.
Orhan abi kaçtık abi.
Ya, dokuz yüzlük abicim. Hayırlı akşamlar canım.
Ya Orhan abi şuna bir kız ya, bilmesin ya.
Abi ben söylüyorum. Ehliyetsiz bindirmeyin bu çocuğu.
Adam yakalasın bir cezası aklı başına gider.
Ceza kimin umrunda? Kaza yaparsan olacak. Abi vur ensesine. Bak çok samimi söylüyorum. Bak kardeşimsin. Yanlış anlama. Ensesine vurun, o kontağı alın. Allah korusun. Biri çarpsa geri dönüşü yok bunun. Ama kızmadan tabii. Hadi hayırlı akşamlar. Seviyorum seni. Hadi görüşürüz. Gece gece çocuğun motor hayatını bitirdim. Oo!
Oo! Ay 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 ay, aklım gitti oğlum. Ananı avradını. Woo! Gidiyordu lan. Allah seni kahretmesin ya. Bak işte iki asfalt arasındaki fark bu. Tutmayan asfaltla tutan asfaltın arasındaki farktı bu. Lastik birden tutunca, mesela şu an tutmuyor bu asfalt. Lastik birden tutunca arkadaş yalpaladı. Ay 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 ay.